Solomon Kenan'cığım göstereyim. Yeter bence ya.
Çarda mana bitmişti ya, aldım. Geliyorum. Ne taraftasın?
Ondan arkadayım yavrum gel. Acar kimi bileyim ki? Şunu kır bari.
Hazır. Kırık.
Körüm Acar. Şunu aldım ben bir. M C vuruyorum ya.
Vur vur kafana göre.
Git D B'yi de al Acar.
Sen kendine dikkat et de ben ölmem.
Tamam. Şu M C kesebilir miyiz lan Acar? Blink attı. Blink bir.
Bekle geliyorum sana.
Kır.
Kırık. Kırık kırık vur. Tek yedi. Çeksin sen hemen.
Acar gördüm. Kız buna vuruyor.
Vur vur. Adam minöl, adam minöl Mert.
Ölmeyecek, rahat ol, rahat ol.
Ha tamam.
Galardı, Galardı'yı çekersin. Hazır. Warrior'a git. Malis'ti. Yaklaş.
Kırma aldım.
Seni bekliyorum.
At.
Malis'ti. Kırarsın kanka.
Kırık kırık.
Kafana sapattım.
Oğlum ölmüyor.
Sen.
Ron kan aldım. Kanka asası atacağım hazır.
Skill.
Yaklaş, D B'si var. Bana getirdi. Ben çıktım kürümü beni çekersin Can.
Tamam ben bir body block attım.
Tamam, sıkıntı yok. Ben bir küçüldüm. Bekle hazır. Birli Warrior'a gideceksin. Yaklaş.
Hazır.
Kırma dönünce söyle. Şuna düzden patla süper torlu. Tek yiyecek o. Bir kafana sapattım.
Ben D B'yi darlıyorum.
Kanka bir anda sağdaki bu asasa gitsene.
Skill yok, bekle.
Kürnal, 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 Leonması. Kürnal, Leonması. Git tek at. Kürüsü torlu. Kürüsü torlu.
Skill var şu an Eyüp.
Beni oynatırsın. Tamam, kırma var mı?
Döndü döndü.
Bende var.
Şimdi döndü.
Tamam bekle. Kendime bir kür alayım. Bir saniye. Hazır.
Varıyor var iki.
Şu kafamdaki var. Var. Hazır. Malis'i kır. Başla kır.
Uzak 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 uzak.
Tamam bekle o
Vurma Acar.
Rush yok.
zaman. Tora kıracaksın. Bekle tora kıracaksın. Hazır. Birli presle klan başkanı hazır. Torlu. Kır.
Ya oğlum şey yiyorum ya.
Kırık. Hadi lan Mert. Kır Mert.
Sana bir kür aldım.
Oğlum scream yiyorum lan. O elli yedi var ya.
Şu birliğe vur D B'le. D B. Malis.
Kırık ya bro, tek at ona.
Kafan saplı. Hemen kanka içindeki diğer var üstüne Rüzgar Başkanı.
Hazır.
Hazır yaklaş.
Yat.
Torlu kanka Rüzgar Başkanı. Fulledim partiyi. Ölmeyeceğim ben. Ben kendi kürümü aldım.
Ben D B'yi darlıyorum.
Tamam sıkıntı yok.
Tamam hazır. Asla.
Hazır kanka birli D B'si var.
Malis var mı?
Torda tor atacağım.
Kırmalda.
Hazır Malis kaçıyor. Kanka bir anda soldaki preste yürüsene bak. Tek atacaksın. Yaklaş hazır torlu. Aldım sana M K, ölmeyeceksin.
Durmuyorum, çıktım tur.
Tor kırma gelince söyle.
Dönmek üzere. Döndü.
Tamam kafan saplı hazır. En sağdaki atıker bak. Rüzgar Başkan'a patlayacaksın. bin üç lira üç şu bir hazır yaklaş. Malis'te kır.
Hazır.
Kır.
Kırık.
Kafan torlu. Hemen prese dönsene D B torlu. Tek at şuna. Durakla tek at şuna.
Skill yok ki.
Redim, redim, redim.
Bizim Ece gidiyorlar hep.
Ölecek lan. Hadi hemen sağındaki.
Atakır Atakır.
Ataker hazır. Warrior'a git yaklaş. Süperi var.
Mete Q attım ben.
Maliste geliyor. Maliste geliyor. Süper Maliste. Maliste tek at ona.
on kadın sonra vuracağım.
Ben sana tek kürünü aldım. Ben sana kürünü aldım. Çıkma.
Ulan çok süper.
Fred'in partiyi. Gel şimdi boğaya hazır. Kırma döndü mü?
Dönmek üzere.
Skill yok.
Torlu. Ona düzden patla. Boğaya patla. Hemen arkasındaki birli D B.
Hazır.
Bekliyorum.
Malis.
Hazır kırık.
Hemen aldım kürünü pala. Dön.
Dünya. Bu kanal senin abi.
Ne güzel vuruyor ya. Bulduğun çığlıkları kes amına.
Keseceğim baba, ne yapayım.
Galam'da ne var? Mert?
on iki şart abi. dokuz R B. Hmm.
Evet, yeterli. dokuz shot set var herhalde bir de.
Donluk on beş.
on beş. Çıtın mı?
Baba.
Gel mi?
Shell, shell, shell. Atma o. Bunu keseyim mi daha? İster misin? <laughs> Abi raconumuzu da aldık. Kilimizi aldık. <laughs> Şimdi gidebiliriz. Eziyet ne yapıyorsun lan? Mükemmel abi. Öğlen, öğlen kadar kaç, kaç kilo olur ortalama?
Sıfırlanmıyor mu bir de?
He?
Bir de sıfırlanmayacak mı o?
Yok abi, kill sıfırlanmıyor hiç.
Ben sıfırlanıyor diye biliyorum ama.
Kill sıfırlanmaz abi. on beş dakikada bir sıfırlanır bu kill.
beşten on beşe mi çıkardılar onu?
Ha? on beş dakikada sıfırlanıyor killer. on beş dakika boyunca adam kesemezsen sıfırlanır. Abi bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Güzel böyle bir şey lazım bana ya. Mousepad. Böyle akıcı, kaygan bir şey.
Mousepad.
Yani klavye pad de olur.
Ben bende bir tane vardı da bunu iki bin on beşte mi ne aldım? Halen aynısını buldum.
Oha, kaç para aldın abi?
O zamanın parasıyla iki yüz liraya almıştım. Razer'ın.
Gelin ulan. Arkada kalanın canı çıksın derler yani.
Gelme istemem. Adam yetmiş beş değil. Al lan bıçak. Üf. Onur sol match. Yol geliyor, match geliyor bak. My Pros bilmem ne. Şunu vuruyor. Çektim geri. on k gider diye çıktım geri. Evet. Arka mage'ler Onur. Kafanı kafanı Onur kafanı oynat. Kafanı evet. Öldü bu. Diğer okçudayım Onur. Evet. Bu da öldü. Mesar mı Onur? Arkası mı Onur? Diğer okçudayım. Okçudayım. Okçu vur. Okçu vur. Piste Onur. Torlu bu. Bekliyorum. Vurdum. Tamam öldü bu. Durmuyorum ben. Çıktım geri. Toz bastım bir. Çok güzel biliyorsun. Sağ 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 sağ. Evet. Atma o torna. Atma. Atma amına ke. beş yüz kill lazım lan. Mesela mı? Onur Tor. Onur Tor. Onur şu bir senin için. Şu iki. Evet Onur ondayım. Şu üç Onur. Mesela mı Onur? Arkası Malis. Öldü Onur. Tamam bunu da aldım Onur senin için. Çıktım geri. Restore çok güzel. Onur bir daha hazır. Bıçak attım. Gittim ben Onur. Soldu. Şuna vuruyorum. Evet birlikteyim Onur. Bu da öldü. Bu da öldü.
Sabattım direkt sağlı gelsene önüne ya.
Bir dakika Onur.
Şu kuruyan parti burada. Hemen birli var ya vursan içine Malis'le. Yallarda çekersin buraya. Hemen C C'si içinde kaldı parazitle.
Körüm ben asas buna.
Fullledim. Yiğit değmedi sana, tek attım. Yani hemen içine birli vur.
Gallardo'yu alır mısın?
Hemen Senpai'den vur süperle. Fullledim bir daha.
Yok sende kim
Durmuyorum ben bendeler.
Niye yapamam ya?
Arkana döndüm toraştım.
geldi kanka? Dayanaktan.
Gallardo'yu çeker misin?
Meşleri kessene. dokuz altmış.
Fazla kaldı kanka.
Fullledim mage için.
Oğlum bu slotlar dolu ya chat.
Tutmuş kalbi. Aşkına bilirsin. Ay tutuldu önümde. Bana dizmedikten sonra ne anlamı var abi? Gel diyorum bu kardeşine diz. Bu kardeşine sponsor ol. Olmuyorsun, ayıp ediyorsun yani Mecit abi. Mecit abi sponsorum olsana ya. Tor var mı önüme? Çok iyisin ya. İbom benim, vur. Sen dünyanın en iyi varıyorsun İbom. Tek atmayacağım kendime kanka, bu ölecek. Fiyatım Emre abi durma. İbo abi, İbo kör durma. Şimdi Mecit abi. Sinyal de yemiyorsun sen, ne yapacağız? Gel benim sponsorum ol ya. Bu kardeşinin sponsoru yok ya. Abi oyunda iki ben kill kim yapmış? La savaş olmasa yaparım ya. Savaş var ya. Oyunda en son dokuz yüz doksan dokuz gösteriyor Mecit abi. dokuz yüz doksan dokuz gösteriyor. Başkasını göstermiyor. Denedik biz. Gidiyorum ben. Tornunu var zaten. Öldü bu da. Ha, ay. Oo, gelsin N P'ler gelsin.
Tamam yürü.
Buradayım ben hadi.
Sollu sollu.
Beni de al abi o zaman.
Hazır. Şu preslik. Bekle D B'li.
Kırma yok.
Önün torlu. Oğlum, torlu başka kırmaya.
Öldü bu.
Hazır git Malis'te kanka.
Kırma geldi. Kırmadım onu.
Malis'te. En öndekine git.
Devamı geliyor.
Bana bir kür lazım ya, süperliyim.
Umut Umut Umut.
Ben sana kürünü aldım.
Geldim geldim.
Ben bir fulledim partiye.
Çakalın adı şey, Laura'nın adı Umut kanka.
Ben de. Kanka sollu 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 bak sollu sollu hazır. Şu birlere doğru bak eziklere yaklaş.
Kanka Ice değil mi hayatım?
Yaklaş. En sollu gel, en sollu gel, en sollu gel. Bırak bırak. Aynen sağa doğru git. Kick'in üstüne git torlu.
As asas kırık.
Evet.
Öndeki parladayım.
Hemen şunu, şunu aynen şuna vur. Gel buna vur Oğuz. Bak o tek yiyecek bak.
Ölmeyecek ki o.
Fulledim partiye.
Öldü.
Beni de,
Arkan ırk geldi. Çıksana avuca. Avuca çık, avuca çık, avuca çık, avuca çık, çık avuca. Ben on K'mı aldım.
beni de al abi.
Umut yattım ben sana.
O, ben attım ton dayanma.
Katliye, katliye durma sakın. Bir fulledim partiye.
Beni
Asas atsın içinde iki kez asas.
Oğlum bu ne lan? Kafam saplı, kafam saplı. Kanka hazır. Ee, Kingo, Kingo gel.
Bir diye var mı?
Kır Malis'te.
Kırma yok, rush attım ama.
Torlu kanka arkası, torlu. dokuz on K'sını
Bir lazım.
Tamam çıkar geri, çıkar geri.
aldım ben o pot bas. Ölmeyeceksin.
Çok kalabalıklar, çıkar geri.
Bir fulledim parti. En sağ uçlara gitsene bak. İçi D B'li.
Gördüm.
Devam ediyoruz kanka. Mert arkanda tek yiyecek o.
Skillim yok ki. Öldü.
Kürümü aldım.
Ay. Sen çok iyisin ya. Keç öldür ya. Ben kaçarım moruk. Bir dakika abi. Kanka ne yapıyorsun? İnşallah küp atmazsın bana. İnşallah atmazsın o küpü. Aşık oldum ben yalan değil. İçemedim. Yalan. Lanet olsun kalbime.
Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. altı yüz kırk yıl yeterli, kafi. Bugünlük böyle olsun.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.